6 Şubat depreminin bir takım güçler tarafından yapıldığını düşünen insanlar var. Bu konuda sizin düşünceniz nedir? Böyle bir şey mümkün müdür? Deprem gibi hadiselerden çıkarılması gereken ders nedir? Değerli kardeşlerim, 6 Şubat depremini meydana getirebilecek bir teknoloji dünyada var mı bilmiyorum. Olduğunu da sanmıyorum. Eğer böyle bir teknoloji bir devlet tarafından başarıldıysa zaten başka silah yapmalarına gerek yok. O zaman ne savaş uçağı lazım, ne savaş gemisi, ne füze, ne de diğer silahlar. Eğer böyle bir şey mümkünse bir takım frekanslar göndermek suretiyle fay hatlarını harekete geçirmek ve deprem meydana getirmek mümkün olsaydı bunu saklayamazlardı ve başka silah yapmayı da terk ederlerdi herhalde. Ve tüm dünyayı da esir alırlardı. İstedikleri yerde deprem meydana getirirler ve orayı teslim alırlar. Böyle bir teknoloji olduğunu zannetmiyorum. Bu biraz komplo teorisine benziyor. Bir delil yok. Delil olmadan insanların kafasını karıştırmaya gerek yok. Depremi yaratan Allah'tır. Tarih boyunca da deprem olmuştur. O zaman böyle bir teknoloji mi vardı? Deprem her zaman olmuştur. Kur'an-ı Kerim geçmiş kavimlerin azaba uğradıklarını anlatırken bir kısmının kasırgayla, bir kısmının depremle, bir kısmının tufanla, bir kısmının taşlanmak suretiyle, havaya kaldırılıp yere çarpılmak suretiyle helak edildiklerini anlatıyor. Yani Kur'an'a göre bu gibi belalar Allah'ın azabıdır. Bunlar bir devlet tarafından yapılan şeyler olmaktan ziyade Allah Azze ve Celle'nin insanları cezalandırmasıdır. Deprem Allah'ın öfkesidir. Allah'ın ikazıdır.
Kur'an-ı Kerim azaba uğrayan milletlerden bahsettikten sonra buyuruyor ki فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَبْصَارِ. Ey basiret sahipleri, ibret alın. Ey kalp gözü kapanmamış olanlar, ibret alın. Yani onlara şu günahlarından dolayı şöyle azap ettim, size de ederim. İbret alın, kıyas yapın. Kıyas yapın. Yani Allah Azze ve Celle bunun bir ceza olduğunu ve bundan ders çıkarılması gerektiğini söylüyor. Ve başka bir ayette وَمَا أَسَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Sizin başınıza gelen her bir musibet ellerinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Ayet. Yani başımıza gelen musibetlerin günahlarımızdan kaynaklandığını bizzat Kur'an söylemektedir. Ve ayetin devamında da ve ya'fu an kesir. Allah birçoğunu da bağışlıyor, affediyor. Buna rağmen siz o kadar günah işliyorsunuz ki Allah azap ediyor. Allah bir kimsenin günaha girmesiyle bir topluma azap etmez. Ancak günah umumileşirse, toplum da buna sessiz kalırsa, işte o zaman Allah Azze ve Celle oraya azap eder. Azap umumi olarak gelir. Yani günah umumi değilse azap umumi olmaz. Bir toplumda elbette günah işleyenler olur. 3-5 kişinin günah işlemesiyle Allah bir topluma azap etmez. Ama günah yayılır ve herkes de sessiz kalırsa o zaman azap edilir. Depremden çıkarılması gereken sonuç budur. Tabi diğer taraftan insanlara şöyle bir ikaz daha var. Evlerinizi sağlam yapın, işinizi sağlam yapın şeklinde bir ikaz da elbette ki var. Malzemeden çalmayın, hırsızlık yapmayın, müteahhitler malzemeden çalmasın, mühendisler projeleri iyi yapsın, dikkatli yapsın.
Ustalar iyi çalışsın, işçilikten çalmasın, baştan savma yapmasın. Elbette depremden çıkarılması gereken bir sonuç da budur. Ama tek sonuç bu değil. Siz istediğiniz kadar sağlam yapın. Allah isterse gene azap eder. Kimse Allah'ın azabını durduramaz. Ama bize düşen, biz insan olarak tedbirimizi almak zorundayız. Hırsız müteahhitler hırsızlığı bırakmalı. Görevini iyi yapmayan mühendisler, ustalar görevini iyi yapmalı. Malzemeden çalan ev sahipleri malzemeden çalmayı bırakmalı. Elbette bunlara dikkat edilecek. Bunlar kula düşen vazifeler, kulluk vazifemiz. İşimizi sağlam yapmak zorundayız. Ama aldığımız bu tedbir Allah'ın takdirini engelleyemez. Tedbir kulun vazifesidir ama Allah'ın takdirini engelleyemez. Bunu da unutmamalıyız.